Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars, PUBG Mobile ve dreamleague hesaplarımı tanıtacağım. Çünkü atacağım videolar bunlardan gelecek. Bazen Clash Royale videosu da atabilirim ama onun şu anki hesabını göstermeyeceğim. Sonra oynarken gösteririm, tanıtırım. Hemen gelelim envanterimize. Üzerimde gördüğünüz kıyafet veba taşıyıcı seti. Bu görevlerden gelen bir kıyafet. Belli bir görev vardı. Onu yapmanız gerekiyordu. Onu yaptıktan sonra bu seti size veriyor. Sonra hayallerimin kadını seti var. Premium sandıktan çıkardım bunu. Bunu da çok giyiyorum. Bu veba taşıyıcı setiyle bunu özellikle giyiyorum arkadaşlar. Sonra burada bir sezon 18 üstünde yazana görüyorsunuz zaten. Sezon 18'in kıyafeti var. Yani çok giymedim. Sevmiyorum da bu kıyafeti. Sezon 17'nin var. Bunu da geldiği zaman giydim. Çok giymedim. Yani bu setler çıktıktan sonra daha fazla giymedim bu seti. Yani bunu da sevmiyorum zaten. Bu bornoz arkadaşlar. Pembe bornoz. Bunu arkadaşlarımızla başkalarına takım olduğumuzun göstergesi olarak yapıyoruz arkadaşlar. Bir saniye, Yusuf davet attı. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndüm. <coughs> Evet arkadaşlar, bornozu göstermiştim en son. Şimdi bu sezon 16 giysisine geldim. Bu giysiyi çok giymiştim. Çok beğenmiştim bu giysiyi. Ama sonradan, yani ne diyebilirim buna? Sonradan bu kıyafete geldikten sonra bu kıyafeti bıraktım. Çünkü birazcık daha eskide kaldı. Çoğu kişi giymiyor zaten bu kıyafeti. Bu en eski kıyafetlerden. Sezon 15'in kıyafeti. Yani bunu da çok sevmiyorum. Sonra bu var. Bunu hiç giymedim. Yani nasıl bir kıyafet olduğunu bilmiyorum. Sonra bu hayvani içgüdü seti var. Yani bunu giyiyorum. Ama yani genel olarak giymiyorum. Neden? Çünkü çok yer gösteriyor. Çalılıklara yatıyoruz pusu yaptığımızda. Çok yerimizi gösteriyor direkt yani. O yüzden hiç giymedim bunu. Çaylak korsan setimiz var. Bunu çok giydim, çok beğenmiştim. Dükkandan gümüş parçacık aldım. Sonra Onyx Punk giysisi. Yani bu genel olarak kız karakterlere giydirilecek bir giysi olduğu için hiç giydirmedim. Sonra bornoz var. Yine pembesi, arkadaşlarımıza daha demin dediğim gibi. Sonra alevli zırh var. Yani bunu iki kez giydim arkadaşlar. Çok güzel bir kıyafet olmadığı için devamını getirmedim. Sezon 14. Önceden bunu kardeşim çok kullanıyordu. Çok beğenmişti.
Ondan sonra bu kumul zırhı var. Bu bana bu karakteri geldiğinde ilk çıkan şeydi. Sonra sezon 13'ün gördüğünüz üzere üstte kıyafeti var. İşte bunlar. Sonra kask desenime geleyim arkadaşlar. Kask desenim sadece bir tane. Sonra şapkalarda bir sürü var. Bunun sürelisini de çıkardım ben. Süresizini de. Kraliçe muhafızı. Burada sevdiklerim çok yok. Bu var. Sonra bunu çok seviyorum. Bir de bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bir de bu var, yeşil olduğu için bunu da çok seviyorum. Yani bu sezon 14'ün kafalı arkadaşlar. Sonra gözlüklere gelelim. İki tane var zaten. Hiçbirini takmıyorum arkadaşlar bunların. Hiç beğenmedim. Kasklarda en çok kullandığım kask arkadaşlar şu. Bu Ninja kedi maskesi kutudan çıkmıştı. Bu da kutudan çıktı. Dino Park maskesi. Sonra bunu kullanıyorum. Sezon 18 gördüğünüz üzere. Bu da sezon 13'ün arkadaşlar. Yani şu süreli çıktı. Şu iki süreli zaten. Gidecek yer. Önemli değil onlar. Bir sürü kıyafet var. Bunları çok göstermeme gerek yok. Yani beğendiğim bir tek bu var işlerinde. Onu daha çok giydim. Sonra çanta desenleri var. Bu arkadaşlar görüyorsunuz gülücüklü bir çanta deseni. Ben bunu çok güzel bir şekilde giyiyorum arkadaşlar. Ama artık bu geldiği için bunu takıyorum. Buna arkadaşlar bir tane sandık gelmişti. Bir saat süresi kalmış. Bir saat sonra yine gidecek bu çanta. Sonra çanta süslemelerimde Dino Park süslemem var arkadaşlar. Çok güzel bir süsleme, bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra pantolonlar çok göstermeye gerek yok. Bunlar çok fazla çünkü. Sonra ayakkabılar. Yani bunlar da, bunu çok giyiyorum genelde giyersem ayakkabı. Yani bunlar bu kadardı. Şimdi silahlarıma geleyim. Arkadaşlar benim sadece M24'te desenim var. M24'ün yani kadim deseni var. Kadim deseni M24'ü var. Ve sezon 14'te gelen sezon 14 stili M24'üm var arkadaşlar. Sonra bir de Scar'da desen var arkadaşlar. Gümüş parçacık kaldım. Altın kaplama Scar bu. Arkadaşlar. Başka desenim yok. Arabalarda şeyde var, bir saniye arkadaşlar gösteriyorum. Buggy de var. Şu süreli gelmişti bana. 3 gün süresi kalmış. Aslında çok güzel bir şey ama süreli geldiği için kullanamıyorum. Sonra bu var arkadaşlar. Bu can kurtaran buggy'si çok seviyorum. Yani bunu da kullanıyordum. Emojiler var arkadaşlar. Şu PUBG tarzında bir emoji var. Sonra Foxtrot diye bir var. Çılgınlık var arkadaşlar. Ölümüne dostlar diyor. Evet. Teşekkürler. İcabına bakarım.
Selamlaş ve alkışla arkadaşlar. Bunlar var. Sonra bunun içinde arkadaşlar gösterebileceğim bir saniye. Bu önemli değil. Bu da önemli değil. Bunlar hiç önemli değil. Uçak desenim yok arkadaşlar. Keşke olsa diyorum. Ama paraşüt desenlerim güzel arkadaşlar. Sonra bunu büyülü gece paraşütünü arkadaşlar gümüş parçacık aldım dükkandan. Sonra sezon 14'ün 14'ten geldi bu. Sonra bu Pro League paraşütü, yani bunu bir Pro League diye bir PUBG'nin uyguladığı bir şey vardı. O zaman kazanmıştım. Sezon 18'in. Ve arkadaşlar Mol gel git paraşütü. İlk bu paraşüt çıkmıştı. Çok sevinmiştim. Boyam yok. Bombalarım var arkadaşlar. Bomba desenlerim. Bu bombayı çok seviyorum. Tapınak casusu el bombası. Sonra bu var. Gece çiçeği el bombası. Yani bu ikisini kullanıyordum zaten önceden de, tek var bunlar. Boyalar önemli değil. Evet, burada gösterecek başka bir şey kalmadı. Envanterde de bir tane klasik sandığımız varmış. İsterseniz sizinle birlikte bir kullanalım arkadaşlar. Hemen açıyorum. 6 arkadaşlar kırmızı olduğunda bakın. Bak kırmızı oldu. Geç tuşuna bastım. Gümüş parçacık çıktı. Yani daha güzel şeyler çıkıyor. Aha, bir saniye hemen geliyorum. Tekrar geldim arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'a döneceğim. O hesabımı da tanıtacağım. Hemen tekrardan geliyorum. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Hemen şu etkinlik ödüllerini alalım. Bu hesabı kardeşim tanıtacak çünkü Gokelo YouTuber kendi hesabı. Şu ücretsizini ben alayım. Sonrasını kendisi yapar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karakterlerimi tanıtacağım.
Evet. Karakterleri 20 rütbe 6 karakteri var sadece. Bazıları 22 oldu, bazıları 21 oldu ama düştüler.
<clears throat>
Evet, devam edebilirsin.
Tamam.
Hangilerini kasmak daha çok iyi kastına söyleyebilirsin onları.
En çok ben Edgar kasmaya çalışıyorum. Önceden 17 falan rütbeydi ama birkaç günde hemen 20 rütbe yapmaya çalıştım. Oldu tabi. Şu an burada Edgar var, Nani, Frank.
İşte arkadaşlar bir de biz buna en ballı hesap diyorduk arkadaşlar. Peş peşe bir sürü karakter çıktı. Colette, Surge, Tara, Gale, Mr. PBB, Pam. Ondan sonra B, Sprout. Bunlar yani Max. Bunların çoğu arkadaşlarım da yok ve arkadaşlarım kupası kardeşimden yüksek.
Evet, şimdi abimin hesabını tanıtayım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ben kendi hesabıma geliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Önce kutu açma 112'ne bir bakalım. Hemen geldim arkadaşlar. Burada Edgar var. Bu benim en yani yan hesabım diyeyim size. Edgar var. Amber var. Bu hesap çok ballıydı. Amber işte Byron'u çok güzel. Colette çıktı, Lou çıktı, Sprout çıktı, Mortis çıktı bu hesaba. Yani bu hesabın en iyi karakterleri bunlar. Hemen Pro Ekip hesabına geleyim bir de arkadaşlar. Hemen geldim. Bu Pro Ekip hesabı benim hesabım arkadaşlar. Kardeşimin değil. Frank'im var arkadaşlar. Çok güzel olan. Leon'um var. Arkadaşlar benim şu an en sevdiğim karakter nedense Stu. Çünkü Stu karakterini aldıktan sonra benim bahtım açıldı. Önceden hiç karakter çıkmıyordu. 2 ay oldu karakter çıkmadı. Ama Stu geldikten sonra Albay Raf'ı aldım. Görüyorsunuz 20 rütbe ve yıldız güçleri aksesuarı var. Ondan sonra Crow'u kazandım. Kutudan çıkardım bunu da. Byron'u kazandım. Lou'yu ve Colette'i. Arkadaşlar bunlar benim için yani Stu o yüzden çok önemli. Sonra Surge'um var. Bee'im var. Sonra Spike'ım var. Bibi'm var. İşte Gale'ım var dediğim gibi. Bu hesapta bu kadardı. Sonra en küçük hesabım olan Gokaylo YouTuber'a geleyim. He, bu burada arkadaş değil arkadaşlar. Önemli değil o zaman. Şimdi Dreamleague hesabıma geçiyorum ve onu da tanıtıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Önceden maçta yarım kalmıştım. O maçı da bitirmem lazım. İlk yarı bitene kadar sizleri izleteceğim. Sonra video çok uzun olmasın diye tekrardan kapayacağım. Hop faul. İşte serbest vuruş kralı. Çoğu serbest vuruşu kaçırmadım. Bunu da kaçırmayacağım diye düşünüyorum. Geliyor. Aa, elim kaydı ya. Gördünüz arkadaşlar, ok bir anda sola gitti. Ama aa, korner. Çıkardı kaleci. Helal olsun. Bu kupa bu bir kupaydı.
Bronz.
Bronz kupaydı.
Bronz kupa.
Aynen. Kardeşim söyledi zaten.
<clears throat>
19 dakikada geçti arkadaşlar maçın. Zaten bu normal bir maç gibi 90 dakika sürmüyor maçlar. Sadece hızlandırılmış maç yapıyorsun arkadaşlar. Hop. Vidal'i aldım. Ha, bu arada arkadaşlar ben bu PUBG'dir UC için para yatırmadım. Brawl Stars'adır elmas için para yatırmadım. İşte burayadır yine elmaslar için para yatırmadım arkadaşlar. Kendi emeğimle bileğimle kazanmaya çalıştım. Çoğu YouTuber para yatırıyor. Yani amacım onları kötülemek değil. Onlar yani benden büyük oldukları için para yatırabiliyorlar.
Ve bazı insanlar gibi hile açmıyorum. Yani YouTuber'lar değil de başkaları. Yani para yatırıp oyuna hile açan çok kişi var, YouTuber olmayan. Yani o hilelerden de çok tiksiniyorum arkadaşlar. Daha havadayım, inmeden öldürüyorlar. Yani o kadar sinir bozucu bir olay. Bir kere rastladım. Daha havadayken benim leş sandım aşağı indi. Yani o derece adam hile, yani hile kullanıyor. Hani onlara diyecek bir şeyim yok. Kullansınlar. Oyunun hakkıyla almıyorlar. Hile yaparak kazanıyorlar. Önemli değil o yüzden. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Yani taç atışından sonra bitecek. Ben de kapayacağım. Evet. Video şimdilik bir donduruyorum arkadaşlar. Maç bittikten sonra tekrar sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, videoyu açtım çünkü bir serbest vuruş kazandım. Onu izlemenizi istiyorum. Vuruyorum arkadaşlar. Ve defans. Hop. Out arkadaşlar. Tekrar bir serbest vuruş olsa yine atarım ama şu anlık maç bittikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Şimdi takımımı göstereyim. Cavani'm var arkadaşlar. Kaptanım o. Boyd'u almıştım ilk başta. Sonra Mahrez elmasla çıktı bana. Vidal var. Çok seviyorum bu üçlüyü. Cavani, Mahrez ve Vidal'i. Mert Müldür var arkadaşlar. Müldür ne desem onu Türk olduğu için aldım diyeyim size. Sonra şu Vidal'i şuraya alayım mı? Hemen Nainggolan'ı da göstereyim. Ama sakat arkadaşlar, o yüzden sokamıyorum oyunu. Evet, Nainggolan'ım da var aslında. Yani diğerlerine daha adam alamadım. Onları da sonra alacağım. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız ve bildirimleri açın. Çünkü arkadaşlar önceki video 100 kişi izlemiş neredeyse, 98'den son baktığımda. Çok güzel bir şey ama like ve abone yok. Lütfen like atıp abone olun. Kal sağlıcakla. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.